Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu ise 6. sınıf matematik küme kavramı konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız başlıyorum. Elemanları belirlenen canlı ve cansız varlıkların ya da kavramın oluşturduğu topluluğa küme denir. Bu varlık veya kavram her birine eleman denir. Eleman E ile göster şöyle, yürü aslında gibi benzeri. Elemanı da ise şöyle üstüne böyle bir çizgi koyuyoruz. Kümeler büyük harflerle gösterir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Kümelerin elemanları böyle süslü parantez gibi gösterir. Şöyle. Küme elemanın kapalı eğri geometrik şekiller içinde bazılarına nokta koyarak geliştirebiliriz. Örnek altının Ç ile başlayan günler kümesi çarşamba. Mesela A böyle gösteriyoruz sayılarını böyle kümeyle, ama kapalı olacak bir mesela üçgen olabilir, kare olabilir. Eğer mesela böyle şema ile gösterebilirsek. Geçtiğimde aşağıdaki veren falan küme belirten tik işaret sınıfın çalışkanlar olamaz. Deniz kelimesinin harfleri olabilir. Uzun boylu insanlar hayır. Alfabenin harfleri olabilir. Şöyle. Şeyle başlayan aylar bu da olabilir. Şöyle. Asal sayılar da olabilir. Denizin temiz parkları, Türkiye mazgırları olamaz. Evet, işte adimler çıktı şimdi. Atatürk ve Kırıkkale kelime harfle oluşturduğu kümeye çözeceğiz. Atatürk galiba Atatürk'ün harfleri Atatürk olacak. Kırıkkale'de Krale galiba öyle olacak. Bakalım. Evet, Krale ve Atatürk böyle Venn şemasıyla gösterebiliriz. Şimdi küme eleman sayısını bulma. Mesela şöyle mesela A kümesi mi? S yazıyorsun. Süslü parantez açıyorsun. Şöyle süslü parantez açayım. A yazıyorsun. Gene şu parantezi kapatıyorsun. Ne yazıyorsun? 3 tane ise 3 tane şöyle yazıyorsun. Böyle sembolün içinde virgül A ile her var kümene elemanları. A kümesi elemanları S ile şöyle gösterilir. Geçiyorum. Aşağı ve küme eleman sayısını bulalım. Bu kaç taneymiş? 5 tane. Bu 5 tane, bu da 5 tane, bu da 3 tane, bu da 3 tane, bu da 1 taneymiş. Bu galiba 4 tane. Evet, bu da 4 tane. Çünkü her nokta mesela Venn şeması yaparken içine nokta yanına da sayılarını yazabiliriz. Aşağıda yerilen kümenin boş küme olanları tik işareti koyacağız. 6 ile arasında dolayısıyla bu olabilir galiba. Evet. Uçan kuzular bu da olabilir. Kuzular uçar mı? Hayır, uçar mı? Boş. Küme Venn şemasıyla gösterme. Bir kümenin elemanın kapalı bir yeri içinde her bir elemanın yanına nokta koyarak gösterir.
Venn şemasıyla göstermenin denir. <clears throat> Mesela üçgen de yapabiliriz. Mesela şöyle her ama o şekil kapalı olacak. Mesela şöyle, bu da böyle. Daire de olabilir. Aşağıdaki verilen küme elemanları ve şansı asal rakamlar kümesi 2, 3, 5, 7 gibi gidebilir. M harfiyle başlayan aylar kümesi Mart, Mayıs. Krallı kendisi harfler kümesi Kralı. Mevsimler kümesi mesela böyle kış, yaz, ilkbahar, sonbahar. Küme liste yöntemiyle gösterme bakın böyle. Bir küme elemanları süslü parantezlerin bunun içine her birine eleman virgül ile ayırarak yerleştirmesi gösterimine liste yöntemiyle gösterilir. Her eleman bir kez yazılır. Mesela hani mesela ben dedim Kırıkkale'nin eleman harflerini dediğimizde o harfleri tekrar tekrar yazmamıza gerekiyor. Sadece bir tane harflerini yazarsak tamamdır. Aşağıdaki verilen küme eleman listelerine göre P ile başlayan günler kümesi pazartesi, perşembe, pazar. Karesi 40'tan küçük olan da sayılar kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ankara kelimesi harfler kümesi. Bakalım. Ank galiba. Ankır. Evet, Ankır. Şöyle, evet bakın size dediğim gibi yani her harfi aynısını yazmak gerek yok. Sadece bir tane yazabiliriz. Altındaki sesli harfler kümesi A, E, I, O, Ö, U, Ü. Yerinden küçük asal sayılar kümesi 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17. Rakamlar kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Küme ortak özelliğiyle göstermesi. Bir küme her bir eleman özelliğinin ortak özelliğini ifade yazma biçimi ortak özellik yöntemi denir. Mesela bakın şöyle. Çift rakamlar. Ha mesela hani bu böyle şu. Mesela asal sayılar dediğimizde asal sayı buraya yazıyorsun. Buraya da asal sayılar yazıyorsun. Şimdi elma merkezi M harfiyle başlayan aylar. Yani ilkbahar ayları da diyebiliriz. 5, 10, 15, 20, 25. 30'dan küçük 5'in katı olan sayma sayıları olabilir. A, I yani dar, ince sesli. 2, 3, 5, 7, 11 asal sayılar. Bu da pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, hafta içi günler gibi göstermek. Kümelerin gösterme yöntemleri birbiri ile ilişkisi, küme gösterme yönü olan Venn şeması ile yöntemi ve ortak özellik yöntemi birine dönüştürebiliriz. Mesela bakın şöyle tek rakamlar bunlar.
10'a kadar tek rakamı aşağıdaki Venn şemasıyla gösterilen liste ortak yönüne göstereceğiz. A, E, I, sesli harfler. Bunda 10, 100'e kadar olan 10'un katları sayma. 1, 4, 9, 25, 36, 49 karesi bir 50'den küçük sayma sayıları. Yaz, kış, sonbahar, ilkbahar yani mevsimlerimiz. Küme kesişimi. Eğer kesişimse böyle, birleşimse arkadaşlar birleşimse böyle. U, N gibi. Mesela aşağıdaki küme kesişimini bulalım. Kesişimi nedir? A, bakalım. Kesişim üçgen. Her ikisinde de üçgen var. Şimdi 4, 6, 5, 1, 1, 6, 15, 6, 1 sayıcı. Buna bakıyorum. Bunu da ben çözeyim. 4 bakalım. 22, 2, 3. Evet. Küme boş. Ha, eğer boş küme ise şöyle daire bir çiziyorsunuz. Şöyle bir daire alalım. Şekil. Nerede şekiller? Daire. Şöyle açayım. Çizgiyi de alayım. Şöyle koyuyorsunuz. Böyle olacak şekilde olur. Şimdi S A'nın sayısı A 2 3 tane. S B S B neredesin? B tane 3 4 5. S C'ne baktığımızda 3 tane galiba bu. Evet. Bileşim kesişim bakalım. Bu da bir tane, 2 tane ve 0 tane diyebiliriz. Bileşimi de şöyle. Yani bileşimi her dairenin şöyle taranmasına diyoruz. Evrensel ise tüm her evrensel diyoruz. Aşağıdaki küme bileşim kümesini bulalım. Bakalım. Bu 2 3 kare. 2 3 5 6 1 3 5 8. Buna da baktığımızda üçgen kare 66 7 8 6. Yani 6 var. Pardon 7 var. 7 gene siliyorum yani. Bir tane 7 kullanabilirim. Yanındaki kümeye bileşim kümesini seninle göstereceğiz. Bakalım bileşim hepsi. Yani 8, 3, 7, 6, 4, 5. Bununla bulalım. Kesişim. Kesişim yok. Var 2, 3, 4, 8. Buna da hepsini böyle. Arkadaşlar bunu anlattıklarımı ekran görüntüsünü de alabilirsiniz. Bakın bunları hepsini çözeceğiz biraz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de biraz test çözelim. Yukarıdaki verilen A kümesine göre haritadaki hangisi yanlıştır? Bakalım. A kümesi boş küme değildir. S A0 evet doğru. Boş küme evet. Galiba cevap Denizli. Evet neden yanlış demiş. A kümesi boş küme değildir. Hayır boş küme bu. Bakın 0 tane evet. Ha size demiştim boş küme. Ha mesela üssü şöyle süslü parantez açayım.
Eğer böyle içinde böyle bir çizgi varsa bu boş küme değildir arkadaşlar. Size diyorum. Arkadaşlar bugünkü kümeleri size anlattım. Şimdi bu soruda siz de yorumunuzu bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.